Vay canına kızlar, şuna bakın. Merhaba kızlar, birlikte okuyup yaşayacağız. Yatak seçmenizi öneririm. Alt tarafı benim. Tabii üstte olacağım. Sanırım bavulumu aşağıda unutmuşum. Sanırım biraz büyü yapmanın zamanı geldi. Bana gel yastığım. Harika. Ve şimdi geri kalan her şey. Güzel kalemlerim. Defterlerim. Harika. Ama battaniye kaldı. Onunla uğraşmam gerekecek. Hadi buraya gel. Biraz daha ve... Ay, sanırım abarttım biraz. Of. <laughs> Bu çok komikti kız. İstediğiniz kadar gülün kızlar ama yatağımı süsledim. Tamam, benim de eşyalarımı açmanın zamanı geldi. Bakalım. Ops. Ben yüzerken bavulum tamamen ıslanmış. Sulu eşyalarımla ne yapacağım ben? Of ya. Sanırım sana yardım edebilirim. Tamam, bir saniye bekle. Şimdi eşyaların kuru olacak. Ha, harika, teşekkürler. Ama burası biraz yanmış kokuyor. Monica, sanırım abartmışsın biraz. Defterimde kocaman bir delik var. Yardım edecekmişmiş. Ya bu ne? Ay, sanırım biraz heyecanlandım. Ben de böyle bir şeyler oluyor bazen. Burada hiç bitki olmadığını fark ettim. Bunu düzeltmem gerekiyor. Biraz çiçek ekleyelim. Ay, biraz dedim. Nereye uzanıyorsunuz? Durun söyledim. Tamam, bavulunuza geri dönün. Terbiyeli davranmayı öğrenmeye kadar orada oturacaksınız. Oturun söyledim. Sakin olun. İşte böyle. Oh. Şimdilik yatağın altında kalın. Ups, boş verin kızlar. Benim de bavulumu açmanın zamanı geldi. Öfkemi bilerek her zaman ihtiyacım olan şeyleri yanımda götürürüm. Merhaba arkadaşım. Ama neden yangın söndürücüye ihtiyacım var? Ha? Hapçi! Of.
Panik yapmayın kızlar. Böyle durumlarda ne yapacağımı biliyorum. Şimdi bunu düzelteceğim. İşte bu. Ve bu çok daha iyi. İşte bu, sorun kalmadı. Boş verin. Asıl önemli olan yangının ortadan kaldırılması. Aha, şimdi anladık neden getirmişsin yangın söndürücüyü. Sık sık mı oluyor böyle? Ya abartmayın. Her şey kontrolüm altında. Benim güzel yatağım gerçek bir bulut kadar yumuşacık. Yatağın eskiden olduğundan çok daha güzel görünüyor. Ben de her şeyi sevdim. Bence harika oldu. Bu ahtapotlar bana denizi hatırlatacak. Şuraya bakarsak ilk dersimiz bu. Sihir konuları. Hadi çantaları toplayalım gidelim. İlk ders ne kadar ilginç. Hazırım. Geriye kalan tek şey sırt çantanı almak. Evet, gidiyoruz. Pekala Monica, hazır mısın? İlk gün geç kalmayalım. Acaba öğretmenimiz nasıl olacak? Ne yapacağız? Herkese merhaba. Büyü okuluna hoş geldiniz. Aa, burada mısınız? Devam ediyorum. Ben size ders vereceğim. Vay canına, ne kadar güzel. Teşekkürler. Jess, hadi tahtaya gel. Ben mi? Aa, emin misiniz? Ben çok istemiyorum. Neyse tamam. Bize neler yapabileceğini göster hadi. Ne yapabiliyor muyum? Şimdi. Bakın. Şimdi bu baloncukları kontrol edebilirim. İlginçmiş. Devam et. Ve aynı zamanda onlarla oynayabilirim veya daha yükseğe kaldırabilirim. Ay, sanırım beni dinlemiyorlar. Neler oluyor? Bunu neden yaptın? Ups. Hala öğrenecek birçok şey var. Otur yerine. Bakalım Grace neler yapabiliyor. Ha, ben hazırım. Hadi başla artık. Şimdi küçük bir kasırga yaratacağım, baksanıza. İşte böyle. Onu biraz arttırabilirim. Fena değil, fena değil ama bence bu kadarı yeter. Grace, kes şunu hadi. Bu kasırga tüm sınıfı mahvedecek. Durdur şunu. Ama onu durduramıyorum. Dinlemiyor beni. Ay, Bayan Tina, dayanın. Neredeyim? Kimim ben? Ne oldu? Ne yapıyorum? Ha? Ups, ben gitsem iyi olur.
Grace nereye gittin? Seninle işim bitmedi. Monica hadi tahtaya çık, bir şeyler yap. Şimdi göstereceğim. Bakın. Fena değil. Belki daha zor bir şey yapabilirsin. Daha zor mu? Tabii. Buna ne dersiniz? Sıcak bir kalp. Ve daha fazlası, bunu size gönderebilirim ama dikkatli olun. Ay, sanırım abartmışım. Şimdi biraz yanmış tosta benziyorsunuz. Tamam, sabrım patladı, tükendi. Tamam, ben gidiyorum. Ben de yeteneklerimi göstermek istiyorum. Hadi göster, daha kötüsü olmayacak zaten. Şimdi biraz daha. Belki de korkuyorum. Vay canına. Çok güzel. Bu inanılmaz. Harika. Aa, bu ne böyle? Neden bana geliyorlar? Bırakın beni. Bu benim sabrımın son damlasıydı. Aa, Valentina. Aa, işte değil. Biz gittik. Hadi bir sonraki derste görüşürüz. Aa, evet gitmeliyiz. Hoşça kalın. Kızlar durun. Beni serbest bırakın. Kızlar. Okulun ilk günü nasıldı? Bence çok iyiydik. Bir fikrim var. Bunun şerefine bir parti verelim. Parıltı ekleyelim. Bak böyle birkaç sihirli hareket ve biraz hareket yapalım. Vay be Sophie, işte bu. Nasıl güzel düşünmüşsün. Evet, ben de kötü fikir olmuyor. Biraz da müzik ekleyelim. Harika, şimdi eğlenebiliriz. Kızlar, peki ya şekere ne dersiniz? Pamuktan daha ilginç bir şey yapacağım. Baksanıza şimdi rengarenk oldu. Harika düşünmüşsün Grace. Bence biraz içeceğe de ihtiyacımız var. İşte böyle sihir zamanı. Bakın sizin için parlak kokteyller yaptım kızlar. Wow. Harika. Kızlar, benim de bir fikrim var. İşte bir saniyeye patlamış mısır yapacağım. Buna bayılırım. Ay. Biraz abartmışım. Özür dilerim. Ama çok eğlenceli oldu.
Vay canına, kızlar yeni evler yapıyor. Sonunda sizi buldum. Sizin için siparişler var ve onu hızlıca teslim etmem gerekiyor. Dondurma sizin için. Sizde de çikolata vardı. Ups, kusura bakmayın. Ve sizde pizza. Pekala. Aa, yıldızlar çok güzel. Aa, koşmalıyım. Bana 5 yıldız koymayı unutmayın. Ah, bu ne teslimat ya? Dondurmam çatıda kaldı. Vay canına, çok lezzetli. Ve bunu nasıl süsleyeceğimi biliyorum. Sadece bunun içinden dondurmayı, biraz çilekli kokteyl ve birkaç tane donat içinde karıştırmam gerekiyor. Ve burada en sevdiğim şekeri ekleyeceğim. Ah, pamuğa bayılırım ve bir sürü kahvaltılık. Ve sonunda bir sürü gıda boyası ve her şey pembe olmalı. Ah, çok ağırdı ama ben başardım. Tamamdır. Sadece karıştırmak kaldı ve çatının üzerine dökmek kaldı. Ah, işte böyle dikkatlice düşmemek en önemlisidir. Vay canına. Baksanıza çok güzel oluyor. Oh, hazır. Şimdi ise biraz süsleme. Bu kremanı kullanacağım. Evet, inanılmaz derecede lezzetli ve güzel olacak. Ve bu arada kremanın üzerine tabii ki pasta süsü eklemeliyim. Ah, başardım. Her şey neredeyse hazır. Tabii ya, sadece bir şey eksik. Bu kocaman kiraz evimin üzerinde olmalı. Çok güzel. Hadi ama çikolata kop buradan. Ay. Ah, tamamdır. Ben nasıl süsleyeceğim evimi? Ah, biliyorum. Harika bir fikrim var. Çikolatanın üzerine birkaç tane M&M's Boniboni koyacağım. Ve şimdi ise bu çikolataları süper büyük olması için şişirmemiz gerekiyor. Ah evet, mükemmel oldu. Şimdi ise kaldırıyoruz ve çikolatayı çatıya sabitliyoruz. Mükemmel oldu. Peki Britney ne yapıyor? Aa, ben sadece pizza saldırısından sonra yeni uyandım. Lezzetli mi en azından? Vay canına, ne kadar güzel ve mükemmel kokuyor. Ne yapacağımı biliyorum. Harika bir fikrim var. Pizzayı çatıya atacağım ve her şey hazır. Gördüğüm en iştah açıcı çatı budur. Kızlar aferin size, devam edelim. Bu donata bakın, iştah açıcı görünüyor. Kesinlikle evimi süslemeli. Ay çok tatlı. Ve duvarlara birkaç şeker ekleyeceğim.
Harika. Ve burada bu kocaman lollipop'tan mükemmel bir şey yapacağım. Baksanıza nasıl da tatlı görünüyor kurdeleyle. Aman tanrım, ben sadece rüyamdayım sanki. Hey Chloe, çikolatanla gelme çimenlerime. Öyle mi? Tamamdır. Ben de kendime güzel ev yapacağım ve çimen de güzel olacak. Seni de çağırmayacağım. Aa, evet, Malteser çikolataları mükemmel görünecek burada. Sanki bu fazla oldu. Ama sorun değil, onu seve seve yerim. Harika. Ve parlak olması için birkaç renkli M&M ekleyeceğim. Ve şimdi çiti yapacağım KitKat poşetinden. Aa, ambalajlar çok iyi görünüyor. Ve Britney ne yapıyor? Ben de evimi en sevdiğim patates kızartmasıyla süslemeye başladım. Şimdi ise sos kavanozlarından bir çit yapacağım. Buraya, buraya ve şimdi buraya. Aa, bu süs de mükemmel görünecek. Burger inanılmaz derecede lezzetli kokuyor. Vay canına. Aa, bu süsleme olmasaydı hepsini yerdim çoktan. Bayıldım, mükemmel süsledim. Şimdi sadece pizza çerçevesini pencereye koymam gerekiyor. Vay canına, harika düşünmüşsün Britney. Ay. Of ya, daha iyi bakmalıyım gittiğim yere. Neyse, şimdi Oreo'dan bir yol yapacağım ve içime çikolata çeşmesi koyacağım. Tadına bakalım. Harika. Aa, bu cüceleri çok seviyorum. Bunları biraz değişmeliyim. Çünkü çikolatalı olmalı. İşte bu tamamen farklı bir konu. Hadi benim çikolatalı arkadaşlarım. Burada yaşayacaksınız şimdi. Ne dersin Roxy? Harika görünüyor. Benim de en sevdiğim sakız Hubba Bubba'mdan yolum olacak. O çok lezzetli. Ve ayrıca bahçemde kendime kocaman bir lollipop yetiştireceğim. Böylece her zaman lezzetli bir şey yiyebilirim. Buraya biraz dökelim. Ve işte bu hazır. Ne kadar güzel. Aa, biraz daha ve sosisli sandviçlerim hazır olacak. Aa, merhaba kızlar. İşleriniz nasıl gidiyor? Aa, sosisli sandviç ister misiniz? Bence kızlar sosisli sandviç hayranı değiller. Tatlı severler. Hadi devam edelim. Ev içeriden sıkıcı ve hiç de iştah açıcı görünmüyor. Bir şeyler bulmalıyız. Buraya bir masa ve sandalye koyacağız. Ve arkasında kendi lezzetlerimi yiyebileceğim. Biraz McDonald's'tan şeyler koyacağım. Ve tabii ki yemek yemeliyim. Başka ne eklesem? Ah, biliyorum. Bu neon ışıklar harika görünecek. Kocaman kola resmi. Ve pizza burada duracak. Hazır. Ah, evim şimdi çok lezzetli görünüyor. Harika. Şimdi fırlatmaya çalışalım çatalı.
Vay canına, mantarlı pizza. İçten de evimi süslemeliyim. Ah, buraya bir raf koyacağım. Çikolatadan olacak ve üzerinde çay olacak. İşte böyle. Ah, bu dakika durun. Bunu yemek gerekiyor. Ne kadar lezzetli. Tabii ya, buraya bir buzdolabı getirmem gerekiyor. Yoksa burada bir ev yiyeceğim. Hazır. Baksanıza ne kadar lezzetli çikolata var orada. Şuna baksanıza, bir şeyler atıştırmam gerekiyor. Ama onu süsleme için kullanacağım. Tamamdır, bunu duvara asacağım. En sevdiğim çikolataların resmi. Ah, Mars, en çok seviyorum onu. Ve buraya bir lamba, bir kaktüs ve bir kumbara domuzu koyacağız. Ah, bayıldım evime. Sadece bu yastığa bakmanız gerekiyor. Bu çok havalı görünüyor. Ve şimdi buraya oturmak için sandalye ve burada lollipoplar duracak. Burada ise böyle ayak için donatılacak. Ne kadar rahat burası. Ama duvarlar çok sıkıcı görünüyor. Ah, bir fikrim var. Onları marshmallow'la süsleyebilirim. Çok tatlı ve güzel olacak. İnanılmaz bir şey, tam gereken. Ve tavanda bir şeyler yapmam gerekiyor. En sevdiğim pamuk şekerli. İşte bu, baksanıza yumuşacık bulutlar gibi görünüyor. Bayıldım. Ama ışıkları da açsak daha da iyi olacak. Ay evet, bayıldım resmen odamdan. Vay canına kızlar, evleriniz inanılmaz derecede güzel.